Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eray. Bugün yeni bir video ile daha beraberiz arkadaşlar. Bu videoda başlıktan da gördüğünüz üzere bir fotoğrafta veya sizin bir fotoğrafınızda arka planda istemediğiniz bir objeyi, bir nesneyi nasıl silebiliriz? Bunun hakkında bir video çekeceğim. Bunun bir web sitesini bulmadım. Bunu bir Photoshop'la yapacağız. Photoshop'u olmayan arkadaşlar için açıklamaya eğer bulabilirsem sağlam çalışan linkini koyarım. Bulamazsam da YouTube'da biraz araştırırsanız arkadaşlar Photoshop indirmek diye orijinal bir cracklisini bulabilirsiniz. Benim kanalda da video vardı. Eski bir tarihli bir video. Eğer hala çalışıyorsa onu deneyebilirsiniz. Şimdi Google'dan böyle bir fotoğraf buldum. Fotoğraf bu. Şuradaki sincapı mesela kaldırmaya çalışacağız arkadaşlar. İçeriye uygun bir şekilde. Photoshop'umuzu açıyoruz ve bu görselimizi Photoshop'umuza atıyoruz. Büyüteçimle biraz sincapa yakınlaşıyorum. Şöyle. Şimdi iki türlü silme yolu var arkadaşlar. Ben ikisini de göstereceğim. Şurada bir kemer aracı var. Ben İngilizce kullanıyorum. Sizde Türkçe ise seçim aracı falandır şurada. Bununla sincapın boyunu, sileceğimiz yeri tamamen şu şekilde seçiyoruz arkadaşlar. Amatörce yaptım ama hızlı olsun diye uğraşıyorum. Bunu seçtikten sonra sağ tıklayıp fill, yani Türkçesi dolgu. Buna basıyoruz ve hiçbir şey ellemeden ok butonuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kaldırdı. Bunu sağ tıklayıp deselect dediğim zaman seçimi kaldırıyor. Hiçbir şeyi belli etmeden şu anda sildik arkadaşlar oradaki sincapı. Gördüğünüz üzere. Bir de diğer türlü silmeyi göstereyim. Fotoğrafı tekrar atacağım. Bir dakika. Şöyle fotoğrafı tekrardan aldım. Şimdi bir de <clears throat> diğer türlü silmeyi göstereyim. Yine sincapıma yakınlaşıyorum. Ve şurada nokta düzeltme aracı var. Ben de İngilizce yazıyor. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Sağ tıklayıp bunun size'ını büyütebilirsiniz. Şöyle ben sincap boyutunda yaptım. Bunu ince yerler için kullanın arkadaşlar genelde. Şu şekilde sincapın olduğu bölgeleri seçiyorum ve bekliyorum. Gördüğünüz üzere hafif sağda solda çıkıntılar kaldı. Onları da şöyle ölçekle küçülterek yok edebilirsiniz. Şöyle bakalım. Gördüğünüz üzere yine hiçbir şeyi belli etmeden sildik. Bir arka plan fotoğrafında işte fotoğrafta arka planda istenmeyen bir objeyi bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar Photoshop'u kullanarak. Bu videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hush.